Merhaba çocuklar. Bugünümüz çok güzel değil mi? Mis gibi bir günden hepinize yine sevgiler yolluyorum çocuklar. Bugün yine nasıl bir derse devam edeceğiz çocuklar? Dün altı sayısını öğrenmiştik değil mi? altı sayısı çok güzel bir sayıydı. Bugün yine altı öğrenmeye devam edeceğiz. altı sayısıyla ilgili etkinlikler yapmaya devam edeceğiz çocuklar. Haydi hemen başlayalım derslerimize. Evet çocuklar, ilk çalışmamız böyle karışık karışık sayıların yazılı olduğu bir kağıt değil mi? Bu kağıdımızda hangi sayılar var? bir var, iki var, üç var, dört var, beş var, altı var. Bakalım burada biri biraz değişik yazmışlar. bir var, iki var, iki nerede? Burada. üç var, dört var, beş var ve altı var çocuklar. Biz hangi sayıyı bulacağız? altı sayısını bulacağız. Tamam mı? altı. Neyi bulacakmışız? altıyı bulacağız. Tamam mı çocuklar? Bu sayfadaki bütün altıları bulup boyayacağız. Mesela bir tane bulalım. Ben şurada bir altı buldum. Evet. Bu altımı güzelce boyuyorum. Altının yuvarlağını boyuyorum. Evet, çok güzel değil mi çocuklar? Altıyı buldum. Başka nerede altı var? Hmm, nerede acaba? Ay şurada da bir altı buldum. Evet, altılarımızı çok güzel bir şekilde bulacağız bence. Çocuklar bence çok kolay bir şekilde bütün altıları bulacaksınız. Şimdi dikkatimizi iyice odaklayarak bütün altıları bulalım. Evet çocuklar, bütün altıları bulduk ve boyadık. Ortaya nasıl bir şekil çıktı çocuklar? Kocaman bir altı çıktı değil mi? Bravo size. Şimdi kalemimizle üstünden giderek altı yazalım tekrar. Evet, altı. altı. Çocuklar altı yazımına biraz daha çalışmanız lazım, tamam mı? Dünkü attığınız fotoğraflar çok güzel. İlk yazmanıza göre de çok güzel yazmışsınız. Ama biraz daha çalışma gerektiriyor. Ben de pişman oldum. Keşke dedim iki sayfa verseydim. iki sayfa altı yazma çalışması yapsaydınız. Bir dahaki sefere yeni sayı öğrenmelerimizde iki sayfa veririm çalışmak için, tamam mı çocuklar? Şimdi diğer etkinliğimize geçelim.
Evet çocuklar, şimdiki çalışmamız hem çok eğlenceli hem de çok öğretici bir etkinlik çocuklar. Geçen hafta hani mor gece yaparken demiştim ki çocuklar hep sulu boya yapıyoruz, biraz da kağıt kesme yapıştırma etkinlikleri yapalım demiştim değil mi? Hatırlıyor musunuz böyle dediğimi? Ben de bu hafta biraz kesme yapıştırmaya ağırlık verdim çocuklar. Çok eğlenerek o yapacağız bence. Çok eğlenerek çalışacağız. Şimdi etkinlik poşetinizden neler çıkartmanız gerektiğini söyleyeceğim önce çocuklar. Önce şöyle bir turuncu kağıdımız vardı. Bunu çıkarıyoruz. Tabii mavi kağıdımız e, diğer kağıttaydı zaten. Sonra bulutumuz vardı çocuklar. Bulutumuzu çıkarıyoruz. Şöyle sarı simli bir kağıdımız vardı. Arkasında daire şekli var. Bunu çıkarıyoruz. Şöyle bir kırmızı kağıdımız vardı ve arkası şöyle çizgiliydi. Kağıdımızı çıkarıyoruz. Ve bakın böyle kedi çizgili kağıtlarımız vardı. altı tane. Kaç tane? altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kedi çizili olan el işi kağıtlarımı da çıkarıyorum. Ve etkinliğimize başlıyoruz. Evet çocuklar, önce turuncu kağıdımdan başlıyorum. Bu turuncu kağıdıma yapıştırıcı sürüyorum. Ve bakın kağıdımın en altına yapıştırıyorum. Bakın mavisi gözükmeyecek, tamam mı? En alta yapıştırıyorum. Hadi bakalım yapıştıralım. Hemen yapıştırıcımı alıyorum. Evet, bu etkinliğimiz biraz uzun sürecek ama olsun. Önemli olan güzel ve anlayarak çalışmamız değil mi çocuklar? Evet, yapıştırıcımı güzelce sürdüm. Evet, kağıdımın en altına mavisi görünmeyecek şekilde yapıştırıyorum. Bakın. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi şu kırmızım vardı çocuklar. Kırmızı el işi kağıdımı alıyorum. Bakın arkasında şöyle çizgiler vardı. Çizgilerden kesiyorum çocuklar. Evet, çizgilerden kesiyoruz. Şunu da keselim. Evet. Sonra bakın böyle çizgiler daha var. Oraları da kesiyorum. Evet, diğerini de keselim.
Evet, şunu da keselim. Evet çocuklar, şimdi bu kırmızı kağıtlarıma yapıştırıcı sürüyorum. Bakın böyle sanki bir duvardaki tahta süsü gibi veyahut da bir çit gibi görünüm vermeye çalışacağız. Yani bir duvar, bir duvar görünümü vermeye çalışacağız. Tamam mı çocuklar? Bir çatı gibi, bir balkonun kenarı gibi. Yani ne hayal ederseniz burayı, tamam mı? Bu şekilde yapıştırıcı sürüp buralara yapıştırıyorum. Tamam mı? Hadi yapıştıralım. Evet, çitlerimizi çok güzel bir şekilde yapıştırdık. Yani tahta görünümümüzü. Evet, çok güzel oldu değil mi? Burasını ne olarak hayal edersiniz? Bir duvara, bir duvar mı? Bir balkonun kenarı mı? Bir çatı mı? Yani ne olarak hayal edersiniz, tamam mı çocuklar burayı? Ben burayı bir duvar olarak hayal ettim. Şimdi çocuklar, kedilerimiz var değil mi? Bu kedilerimizi çizgiden kesiyoruz. Evet, keselim bakalım bir tane. Evet, çizgiden kesiyorum. Çocuklar biraz dikkatli kesmeniz lazım. Çünkü bu diğer çalıştığımız kağıtlar gibi değil. Bu kağıdımız daha ince bir kağıt. O yüzden biraz sert davrandığınız zaman cırt diye yırtılabilir. O yüzden çok nazik bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Tamam mı? Evet. Lütfen kedinizi kendiniz kesin. Anneniz, ablanız falan kesmesin. Yani yamuk yumuk da olsa, bir yerini koparmış da olsanız kendiniz yapmış olun. Tamam mı çocuklar? Evet, bakın sarı kedim hazır. Şimdi bütün kedilerimi kesiyorum. Evet, bütün kedilerimi kestim çocuklar. Şimdi bu kedilerimi bakın yapıştırıcı süreceğim ve bu şekilde duvarımın üstüne yapıştıracağım. Bakın ta böyle kuyruk yukarıda kalmasın, tamam mı? Birazcık böyle oturuyormuş gibi. Aşağı tarafa yapıştırıyoruz. Biraz yani üstüne. Böyle ta yukarıda değil. Bakın böyle üstüne getiriyorum, tamam mı? Bu şekilde çocuklar böyle diziyorum ve yapıştırıyorum. Tamam mı? Önce bir dizelim, altı tanesi sığıyor mu? Nasıl sığdırıyoruz diye önce yapıştırmadan önce bir şöyle dizelim, yerleştirelim. Tamam mı? Evet, çok güzel oldu kedilerimiz. Şimdi yapıştırıyoruz. Evet, kahverengi kedimden başlayayım. Evet, şöyle sizin de göreceğiniz bir yerde yapıştırıcı süreyim.
Bakınız. Bakın şöyle göstereyim. Bakın. Turuncunun üstüne yapıştırıyorum. Tamam mı? Çok böyle üstte değil. Böyle tam üstüne. Evet. Yapıştırdım. Şimdi diğerlerini de güzelce yapıştıralım. Evet, bütün kedilerimi yapıştırdım çocuklar. Kedilerim ne kadar da güzel duvara oturmuşlar değil mi? Acaba çocuklar bu kediler neyi seyrediyor ya? Hepsi birlikte de toplanmış değil mi? Hadi devam edelim. Bu kedilerin burada toplanıp bir şeye baktıkları gün gökyüzünde bulutlar ve bir de güneş parlıyormuş çocuklar. Neyimiz vardı? Bulutumuz vardı değil mi çocuklar? Hemen bulutumuzu da kesiyoruz. Evet, bulutumu da kestim çocuklar. Bulutlarımı da kestim. Bulutlarımı da güzelce gökyüzüne yapıştırıyorum. Evet, gökyüzündeki bulutlar çok güzel değil mi çocuklar? Bence de çok harikalar. Evet. Bu çalışmamızda hiç kalemle süsleme kullanmıyoruz. Sadece kağıt ve yapıştırıcı ve makasımızla etkinlik yapıyoruz çocuklar. Ve son olarak neyimiz kaldı? Güneşimiz bakın pırıl pırıl da parlıyor değil mi? Hemen daire şeklimi kesiyorum. Kırt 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 kesiyorum daire şeklimi çocuklar. Evet, farklı bir kağıt değil mi? Kesmesi nasıl acaba? Keserken ne hissedeceksiniz? Çok merak ediyorum. Evet, hemen yapıştırıcımı sürüyorum. Ve köşeme yapıştırıyorum. Çocuklar ister böyle bırakabilirsiniz, isterseniz de güneşin ışıklarını yapabilirsiniz. Ben şöyle yapmayı tercih ettim. Kalan kağıtları şöyle kesiyorum. Evet, burayı kestim. Şurayı da keseyim bakın. Şöyle kesiyorum. Evet, şurayı da keseyim. Bir de burayı kesiyorum. Evet, bir sürü kağıt parçası elde ettim. İnce ince çocuklar. Bunlarla güneşin ışıklarını yapacağım. Yapıştırıcımı sürüyorum. Yapıştırıyorum. Evet, çok güzel oldu. Evet.
Oo, güneşimin ışığı çok uzun oldu. Vay canına, harika. Çok güzel oldu. Bayıldım ben güneş ışığıma. Siz güneşinizi ışıklı da yapabilirsiniz, ışıksız da yapabilirsiniz. Canınız nasıl isterse, tamam mı çocuklar? Ben ışıklı yapmayı tercih ettim. Işıkları da olsun istedim. Evet, işte bitti. Evet, bitti çocuklar etkinliğim. Çok güzel oldu. Ah, bir tane daha ışınım kalmış. Onu da yapıştırayım. Onu nereye yapıştırsam onu da şöyle küçük bir yere yapıştırayım. Evet çocuklar, şimdi acaba düşünmenizi istiyorum. Acaba bu kediler nereye bakıyorlar? Altı tanesi birden toplanmışlar. Bir, bir duvara çıkmışlar ve duvardan neye bakıyor olabilirler? Hepinizin cevaplarını merak ediyorum. Şimdi siz sorunuzu düşüne durun. Sorunun cevabını düşüne durun. Şimdi bu kedilerimizin numaralandırmaya geldi sıra çocuklar. Evet, kaç tane kedimiz var sayalım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kedi. altı tane kedi. altı tane kedimiz var çocuklar. Evet, bu kedilerimize şimdi sayılarını yazalım. Evet, yakınlaştıralım, hem hatırlayalım çocuklar nasıl yazdığımızı. Kahverengi kedimizden başlayalım. Evet, kuyruklarına yazıyoruz, tamam mı? Evet, bir. Bir. Evet, sarı kedimiz. İki. Pembe kedimiz. Üç. Yeşil kedimiz. Dört. Mor kedimiz. Mor beş nasıl yazılıyordu? Önce düz çizgi, sonra kısa çizgi ve koca göbekti. Ve altı. Altıyı daha dün öğrendik değil mi çocuklar? Altı, bakın kalemimi koyuyorum. Yamuk bir şekilde sanki kaydıraktan iniyormuş gibi iniyorum. Ve dönüp birleştiriyorum. Ve altı çocuklar.
Evet, altı. Çok güzel oldu değil mi? Altı tane kedimiz toplanmış bir şeye bakıyorlar. Evet çocuklar, bu etkinliğinizi bitirdiğinizde bana fotoğraf atarken, yani fotoğraf değil de video atmanızı istiyorum. Bu etkinliğinizi elinizde tutarak kedilerin nereye baktığını, baktıklarını söylemenizi ve bir de bir kedinin miyavlamasını ve altı kedi birden nasıl miyavlar bunu taklit etmenizi istiyorum, tamam mı? Ben mi taklit edeyim? Evet, ben de taklit edeyim. Mesela pembe kedim şöyle miyavlıyor. Miau, miau. Yeşil kedimse böyle. Miau, miau. Mor kedimse böyle. Miau, miau. Bu açık pembe ise şöyle miyavlıyor çocuklar. Bunun sesi çok inceymiş. Miau, miau. Sarı kedimse böyle. Miau, miau. Kahverengi kedimse böyle. Miau, miau diye miyavlıyor. Ve hepsi birlikte diye miyavlıyorlar çocuklar. Peki sizin kedileriniz nasıl miyavlıyor? Hepinizden video bekliyorum, tamam mı? Güzelce bana anlatmanızı istiyorum. Hem bu altı kedinin nereye baktığını hem de nasıl miyavladıklarını merak ediyorum. Hepinizden video bekliyorum, tamam mı çocuklar? Evet çocuklar, bugünlük derslerimiz bu kadar. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.